Düzce Valiliği'nin koordinesinde Düzce'de aşılama noktaları belli oldu. Tüm sağlık tesislerinin temsilcileriyle yapılan toplantı sonrasında Düzce'de tüm hastane ve sağlık merkezlerinde aşılama çalışmaları yapılacak. Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada normalleşme döneminde kısıtlamaların giderek azalacağı ancak bireysel tedbirlerin öne çıkacağı ve yaygın aşılama ile güçlendirilmiş bir uygulama hedefliyoruz. Bu bağlamda valiliğimiz koordinesinde Düzce Atatürk Devlet Hastanesi, Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi, Akçakoca Devlet Hastanesi, İlçe Entegre Hastaneleri, Toplum Sağlığı Merkezi, Sağlıklı Hayat Merkezi, Cumayeri Toplum Sağlığı Merkezi, Aile Hekimliği Merkezlerinde COVID-19 aşısı yapılmaktadır. 40 yaş üzeri tüm vatandaşlarımız, 40 yaş altında ise SGK'ya kayıtlı 20 yaşa kadar ve kronik rahatsızlığı olan tüm vatandaşlarımıza aşı hizmeti verilmektedir. 1. Organize Sanayi Bölgesi, 2. Organize Sanayi Bölgesi, Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi ve fabrikalarda mobil aşılama hizmetlerimiz planlama dahilinde yapılmaktadır. Hafta sonu ise Düzce Atatürk Devlet Hastanesi, Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi, Akçakoca Devlet Hastanesi, İlçe Entegre Hastaneleri, Toplum Sağlığı Merkezi ve Sağlıklı Hayat Merkezi'nde aşılama işlemleri devam edecektir ifadelerinde bulunuldu.